Sevgili dostlar merhabalar. Geçtiğimiz gün Tanju Cılızoğlu'nun Güzel Yaşadım adlı kitabında alüminyum tesisinin yapımında yaşanan gerçekler anlatan bir bölüm karşıma çıktı ki pür dikkat okudum. Tesislerin kuruluş aşamasında uluslararası bir mücadelenin cenderesinde kalışını tekrar hatırlıyorsunuz. Türkiye, Batı, Amerika ve Rusya arasında tesisin yapımı ile ilgili vuku bulan uzun mücadeleler hafızanızda tekrar canlanıyor. Okuduğum bilgiler beni kuruluşundan bugüne kadar geçen evrelerde neler yaşandığını araştırıp sizlere yazılı ve sesli olarak sunmaya yöneldi. Gelin şimdi birlikte geriye doğru gidelim. El Mesut yani Keçili, bugünkü adıyla Madenli Köyü'nde çobanlık yapan Allah rahmet eylesin Emin Demirci amcanın bulup maden tetkik arama yetkililerine teslim ettiği taşın öyküsünü orta surette giderek hatırlayalım ve bir analiz yapalım. O dönemlerde darbelere etki edecek kadar stratejik önem taşıyan tesisler hakkında yazı yazmak öyle kolay değildi. Mesela hava kirliliğine yol açan atıklardan haber yapmaktan genellikle imtina ederdik. Ya da uyarı alırdık. Haber yapacak başka şey mi bulamadınız? Kapattıracak mısınız fabrikayı? Azarını işitirdik. Meğer kazın ayağı öyle değilmiş. Yıl 1960'ların sonu. Seydişehir henüz küçük bir Anadolu kasabası niteliğinde. Elektrik akşamları birkaç saatliğine veriliyor. Ne bir otel ne düzgün bir lokanta var. Doktor bir tane, eczane bir tane. Ama bir hayal var. Anadolu'nun kalbinde taş toprak arasında yerli kaynakla ve milli iradeyle yükselecek bir alüminyum fabrikası. Dünya hala iki kutuplu. Bir yanda Amerika önderliğindeki Batı bloku, diğer yanda Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin başını çektiği Doğu bloku. Türkiye ise bu iki kamp arasında bağımsız kalmaya çalışan ama NATO üyeliğiyle Batı'ya göbekten bağlı görülen bir ülke. Seydişehir'in dağlarında bulunan boksit dünya pazarında stratejik bir ham maddeydi. Türkiye bu kaynağı kullanarak kendi alüminyumunu üretmek istiyordu. Çünkü dışa bağımlı bir sanayi ile kalkınmanın mümkün olmadığını biliyordu. Yani Seydişehir Alüminyum Tesisleri Türkiye Cumhuriyeti'nin sanayi tarihine yalnızca bir üretim tesisi olarak değil, aynı zamanda bir jeopolitik karar olarak kazınmıştır. 1960'ların sonunda gündeme gelen ve 1973 yılında üretime geçen bu tesisin inşa süreci Türkiye'nin dünya siyasetindeki yönelimlerinin, tercihlerinin ve iç dengelerinin sembolü haline gelmiştir. Aslında Türkiye bu tesisi başlangıçta Batı bloku ile inşa etmeyi planlamıştı. O dönemde özellikle Alman firmalarıyla yürütülen görüşmeler teknik kapasite, mühendislik ve sermaye açısından ileri düzeydeydi. Ancak süreç içinde siyasi hesaplar ağır bastı. Türkiye'nin Batı bloğu ile sürdürdüğü dostane mesafe yerini çok yönlü bir dış politika arayışına bırakıyordu. Almanya, Seydişehir'den gönderilen 400 ton boksit cevherine bu ham maddeden üretim olmaz raporu verdi. Amerika Birleşik Devletleri ise Seydişehir projesinden vazgeçilmesini teklif ediyordu. Bu teknik bir görüş müydü yoksa politik bir bariyer miydi? Amerika Birleşik Devletleri'nin cazip teklifi ise şöyleydi. Eğer Seydişehir projesinden vazgeçerseniz ve 20 yıl boyunca bize ucuz elektrik garantisi verirseniz Antalya'da ithal alüminyumla çalışan bir fabrika kurarız. Bu teklifin ardındaki niyet açıktı. Türkiye yerli kaynaklarla değil dışa bağımlı şekilde kalkınmalıydı. Fakat Ankara başka bir rota çizdi. 1965'te Sovyetlerle yapılan çerçeve anlaşma 25 Mart 1967'de resmiyete döküldü. Seydişehir bu işbirliğinin sembolüydü. Türkiye, Batı'nın önerdiği tüketici modeli değil, üretici modelini seçmişti. Bu ekonomik olduğu kadar siyasi bir tercihti. 1965'te Suat Hayri Ürgüplü hükümeti Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği ile kapsamlı bir sanayi anlaşması yaptı. Bu anlaşma İskenderun Demirçelik'ten Alağa Rafinerisi'ne, Oymapınar Barajı'ndan Seydişehir Alüminyum Tesislerine kadar 10 büyük stratejik projeyi içeriyordu. Anlaşma 25 Mart 1967'de resmen imzalandı. Seydişehir için yeni bir dönem başlamıştı. Sovyet firması TH Promexport ile yapılan anlaşma sadece bir fabrika değil, bir sanayi modeli inşa ediyordu. Türk mühendisler Moskova'da eğitilecek, Sovyet mühendisler Seydişehir'de çalışacak. Üretim aşamasına kadar tüm süreç ortak yürütülecekti. 62 milyon dolarlık bu yatırım Türkiye'nin en büyük sanayi projelerinden biri haline geldi. Bu anlaşma sadece teknik değil, jeopolitik bir meydan okumaydı. NATO'nun güney kanadındaki bir müttefikin Sovyetlerle bu denli kapsamlı bir işbirliğine gitmesi özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde rahatsızlık yarattı. Çünkü bu Türkiye'nin Batı'nın çizdiği çerçeveden çıkabileceğinin bir göstergesiydi. Yıllar sonra darbenin hemen öncesinde yaşanan bir olay bu sürecin ne kadar kritik olduğunu gözler önüne seriyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi Paul Henze, 1980'in Eylül ayı başlarında Başbakan Süleyman Demirel'i ziyaret eder. Demirel, Sovyetlerle yapılan sanayi projelerine dair övünçle konuşurken Büyükelçi şu sözleri sarf eder. Ama sizin de sanayileşme hamleniz fazla ihtiraslı değil mi? Demirel'in cevabı ise sadece bir siyasetçinin değil, bir devlet adamının sesidir. Ekselans, ben bu milletin oyunu aldım. Bu millete aş, iş ve üretim imkanı sağlamak zorundayım. Alüminyum stratejik bir madde. En kaliteli boksit bizde. İthal edene muhtaç olamam. Seydişehir'i size kurdurmak için yalvardım. Yapmadınız. Sovyetler domatesli ödeyin dedi, kurdu. Elektriği sizden almıyorum ki. Bu ülkede elektriği de ben satıyorum. Bu görüşme Soğuk Savaş'ın Ankara'daki uzantılarından yalnızca biriydi. Ama Seydişehir bu ekonomik mücadelenin en somut sahnesiydi. 1980'e gelindiğinde Türkiye ekonomik bağımsızlığını sağlamaya çalışan ama dışa bağımlı güç odaklarının baskısını da yakından hisseden bir ülkeydi. Bir yanda şehirleri saran grevler, sağ sol çatışmaları, ekonomik darboğazlar, diğer yanda ise Anadolu'da sessizce yükselen dev yatırımlar. İskenderun Demir Çelik, Alara Rafinerisi, Oymapınar Barajı ve Seydişehir Alüminyum Tesisleri. Bu yatırımlar yalnızca üretim değil, bir duruşun, bir tercihin ifadesiydi. Ama işte tam bu nedenle fazla gelmişti birilerine. 1970'lerin sonlarına doğru Türkiye genelinde büyük çaplı grevler ve işçi hareketleri artmaya başladı. Bunların çoğu hak arayışıydı. Enflasyon, hayat pahalılığı, siyasi kargaşa halkı da işçiyi de zorluyordu. Ama bazı sanayi merkezlerinde grevlerin ardında yalnızca işçi talepleri değil, dış müdahale ihtimalleri de vardı. Seydişehir Alüminyum Tesisleri bu noktada dikkat çeken bir örnekti. Grev hazırlıkları yapılmasına rağmen işçiler üretimi durdurmadılar. Çünkü bu tesisin sönmesi demek yalnızca bir fabrikanın değil, bir hayalin, bir iradenin ve bağımsızlığın sönmesi demekti. Metal sanayinde fırınlar durursa bir daha aynı randımanla çalıştırmak neredeyse imkansızdır. Bunu bilen işçiler grev süresince üretimi kesmediler. Bu davranışları hem işçi ahlakı hem de milli bilinç açısından destansıydı. Ve beklenen gün geldi. 12 Eylül 1980 sabahı Genelkurmay Başkanı Kenan Evren önderliğinde Türk Silahlı Kuvvetleri yönetime el koydu. Demokratik kurumlar askıya alındı, sendikalar kapatıldı, binlerce kişi tutuklandı. Siyasi partiler kapatıldı, meclis lağvedildi. Ama bu darbe sadece siyasete değil, iktisadi bağımsızlığa da darbe vurdu.
O yıllarda sıkça kullanılan ve darbenin arkasındaki gerçek zihniyeti özetleyen o cümle, Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisi'nin ağzından döküldü. Our boys did it. Bizim çocuklar yaptı. Bu darbe bana göre Türkiye'nin sanayileşme ve bağımsız üretim yönündeki gidişatını kesmek üzere kurgulanmıştı. İlk hedeflerden biri de Seydişehir alüminyum tesisleri oldu. Ama Seydişehir işçileri kendi elleriyle kurdukları o fırınları söndürmedi. Bu yalnızca bir grev kararı değil, bir direniş kararıydı. O fırınlar yanmaya devam ettikçe o ülke bağımsız kalabilirdi. Çünkü alüminyum sadece bir metal değil, stratejik güçtü, milli egemenlikti. 1980 darbesi yalnızca siyasi hayatı askıya almadı. Türkiye'nin yıllar süren çabalarla kurduğu yerli ve milli sanayi altyapısına da gizli ama sistematik bir müdahale başlattı. Kurulan yeni düzen, özgür piyasa adına kamu yatırımlarını küçültmeyi, üretim yerine tüketimi özendirmeyi, ithalatla sanayi kurmayı dayatıyordu. Ve bu düzenin adı 1983 seçimlerinden sonra açıkça kondu. Neoliberal ekonomi ve teröristlerin gölgesinde bir Türkiye. Darbe sonrası ekonomik programının ilk adımı IMF ve Dünya Bankası ile yapılan ağır borç anlaşmaları oldu. Bu anlaşmalara göre devlet yatırımları sınırlandırılacak, kamu kuruluşları özelleştirilecek, iş güvenceleri esnetilecekti. Seydişehir Alüminyum Tesisleri bu çerçevede hedef tahtasına konan ilk stratejik yatırımlardandı. Çünkü bu fabrika sadece üretim yapan bir tesis değildi. Yerli kaynakla çalışıyordu. Sovyet modeliyle kurulmuştu. Emek gücü güçlüydü, örgütlüydü ve bir bağımsızlık simgesiydi. 1984-85 yıllarında fabrikadaki toplu sözleşme süreçleri çıkmaza girdi. İşçilerin maaşları, sosyal hakları ve çalışma koşulları üzerindeki talepleri reddedildi. Ancak bu sıradan bir pazarlık değildi. Asıl amaç işçi direncini kırmak ve fabrikayı verimsiz, zarar eden bir işletme gibi göstermeye başlamaktı. Bu arada enerji oyunu devreye girdi. Oysa fabrikanın ihtiyacı olan elektrik Oymapınar'dan sağlanıyordu. Ve proje zaten bu bütünlükle tasarlanmıştı ama enerji fiyatları yükseltildi, kesintiler başlatıldı, fırınların çalışması sekteye uğratıldı. Yani üretim bilinçli şekilde zorlaştırıldı. Hadiseye gazetecilikten daha ziyade bir Seydişehirli olarak, bir vatan evladı olarak sorumluluk duygusuyla yaklaşıyorduk. Gazeteci arkadaşlarım Sami Akbaş ve Metin Türker'le birlikte Ankara'nın yolunu tuttuk. Dönemin genel müdür yardımcılarından Abdurrahman Yalçın, hemşehrimiz, Allah rahmet eylesin, bizi doğru yönlendiriyordu.
Bilgilendirip bu fabrikanın elektriğinde sübvanse olmazsa fabrika batar diyordu. Biz de dönemin bakanlarından Mehmet Keçecilere giderek kapısında bekliyorduk. Her gidişimizde de bizi hiç bekletmedi, yanına aldı. Konuyu izah etmeye çalıştık bir Seydişehirli olarak. Mehmet Keçeciler ve Abdurrahman Yalçın arasında gelgitler devam etti. Birkaç kez gittik geldik. Ve en sonunda Bakan Mehmet Keçeciler elektrikte sübvanse gideceklerini söyledi. Gidin Seydişehir'e müjde verin dedi. Ve manşetlerimizi payitahttan atmıştık. Elektrikte sübvanse. Sanırım %40'tı yanlış hatırlamıyorsam. 5 Ağustos 1969'da Başbakan Süleyman Demirel'in attığı ilk temel yalnızca bir fabrikanın değil, Anadolu halkının geleceğinin temsiliydi. O dönemin belediye başkanı rahmetli Nevzat Akbaş'ın öncülüğünde 3000 dönüm arazi tahsis edildi. Grup başkanlığı için ilçe merkezindeki han binası kiralandı. Kadro 20 kişiyle başladı ama içinde büyük idealleri barındırıyordu. Bu girişim ithalatla değil, üretimle kalkınma fikrinin Anadolu'daki ilk güçlü adımıydı. Ama bu adım aynı zamanda Türkiye'yi küresel güçlerin gözünde potansiyel bir bağımsız oyuncu haline getirecek kadar ciddiydi. Ve elbette bu birilerinin canını sıkacaktı. Bozkır'ın ortasında Seydişehir'de bir fabrika kuruluyordu. Kayda değer ne oteli vardı ne de lokantası belki de. Elektrik akşamları 1-2 saatliğine veriliyordu. Ama bir hayal vardı. Bu millet kendi toprağından çıkan madeni işleyip kendi alüminyumunu üretecek, ithalatın boyunduruğundan kurtulacaktı. Seydişehir Alüminyum Tesisleri işte bu hayalin adıdır. Bu hayalin bedeli milyonlarca dolarla değil, 10 yıllar süren emekle, siyasi iradeyle, göze alınmış risklerle ödendi. Bugün dönüp baktığımızda o büyük emek bir paranteze alınmış gibi duruyor. Seydişehir'de üretim sürse de irade el değiştirdi. 2000'li yıllara gelindiğinde Türkiye'de artık devlet sanayi kurmaz fikri iktidar olmuştu. Dünya Bankası, IMF ve bugün her işe maydanoz olan TÜSİAD gibi güç odaklarının çizdiği yol haritasında kamu kuruluşlarının yük olduğu, devletin yalnızca denetleyici kalması gerektiği savunuluyordu. Seydişehir Alüminyum Tesisleri de bu yolun üzerinde bir dönüm taşı oldu. Özelleştirme sürecinde kamuoyuna yapılan açıklamalar aynı minvaldeydi. Alüminyum tesisleri verimsizdi, zarar ediyordu, modernizasyon gerekiyordu. Hafızalarımızı tazeleyelim. Bu dönemdeki siyasi söylemler şu yöndeydi. Devlet işletmecilik yapmaz. Üreten değil, yöneten devlet olacağız. Ve 62 milyon dolara yapılan fabrika 305 milyon dolara satıldı.
O günkü konjonktür özelleştirmenin kaçınılmaz olduğunu gösteriyordu. Ve 62 milyon dolara yaptırılan fabrika 305 milyon dolara özelleştirildi. Özelleştirmenin kaçınılmaz olduğunu bildiği halde bazı kimseler Seydişehir'de ucuz kahramanlıklar yapıp özelleştirmeye hayır kampanyaları yürüttü. Atı alan Üsküdar'ı geçmiş ve fabrikayı satın almıştı. Aynı dönemde sevgili Hüseyin Ulaşan'ın gelin bu fabrikayı biz alalım çağrıları Seydişehir'de karşılık bulmamıştı. Fabrika satılmış, sahipleri Seydişehir'e gelmişti. Seydişehir o günlerde farklı siyasi partilerin önde gelen isimlerinin gelecekleri için, atileri için kullandığı bir paravandı sadece. Atılan sloganlar eğer özelleştirmeyi durduracak olsaydı, bugüne kadar Türkiye'de her konu için atılan sloganlar Türkiye'yi cennete çevirirdi. Onlar dünyevi cennetlerinin peşindeydi. Şayet geriye dönüşü olmayan bir meselede boş sloganlar atacaklarına özelleştirmenin şekliyle, şemaliyle ilgilenselerdi, sloganlarını bu yönde atsalardı, Ankara'ya mekik dokusalardı, yaklaşık 900'e yakın mesken, ördekli bahçe, stadyum, güreş salonları, spor salonları, binlerce ağaç, yani dönemin belediye başkanı ve milletvekili süreci iyi takip etmiş olsa, birbirlerine dargın olmamış olsalardı, hiç olmazsa otogarın karşısında kendilerine teklif edilen araziye sahip çıkarlardı. Ve bugün 2200 kilometre kare alanın 11 milyon metrekaresine sahip olan Cengiz kardeşleri böyle kıyasıya eleştirerek, suçu onlara atarak, dün esnaf eylemlerimize destek vermedi diyerek esnafa kızan siyasetçilerin güya günün önderlerinin başını önünden kaldırmaması gerekir utancından. Sistem parası olanın fabrikayı satın alacağı şeklindeydi. Paramız olsaydı, birlikte olabilseydik biz alacaktık. Alamadık, yan geldik. Kendimi bu konuda hiç suçlamıyorum. O dönemde fabrikanın özelleştirilmesinden daha çok fabrikanın özelleştirilme biçimine karşı çıkan yazılar yazdım. Tarih bütün bu olanları daha geniş boyutuyla mutlaka yazacak. Hak, hukuk ve adaletse öteki dünyaya kaldı. O dünyanın adaletinden asla ve asla şüphemiz yok.